Dışarıda iş makinesi çalışıyor şu anda, o yüzden birazcık ses geliyor olabilir. Ben de şu anda rahatsız oluyorum. Yapacak bir şey yok, bu ses kaydını almam gerekiyor. Artık idare edersiniz diye düşünüyorum. Bu arada on dokuz otuzda o bahsettiğim video geliyor. Bomba video. <laughs> Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün sizlerle son zamanlarda sıkça rastladığım bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Konumuz obeziteyi öven reklamlar. Bunların büyük bir çoğunluğu genelde Amerika menşeli oluyor ve daha sonra nasıl oluyor bilmiyorum. Bir şekilde bizim ülkemizde de alıcı bulabiliyorlar. Komplo teorileri gibi hani genelde önce Amerika'dan çıkar, daha sonra diğer ülkelere yayılır. Hatta Soramazsın'a obez bir abla katılmıştı hatırlarsanız ve ballandıra ballandıra ben sağlıklıyım çok iyiyim diyordu. Ya gözünüzü seveyim, şu videoyu izleyen insanlardan böyle fazla kilosu olanlar varsa hanginiz hayatınızdan memnunsunuz? Bana samimi şekilde söyler misiniz? Daha sonra videosunu inceleyip ne kadar kötü bir düşünce yapısında olduğunu anlatmıştı. Fark ettiniz mi bu tarz şeylerin neden hep böyle Amerika'da çıktığını? Bence kesinlikle bu bir tesadüf değil. Ben de Amerikalı bir iş adamı olsam ve para hırsından gözüm bürünse nüfusun üçte birinden fazlası zaten obez. Verin anasını satayım ağzı iyi laf yapan konuşmacılara üç beş kuruş. Çağın en büyük sorunlarından biri olan obeziteyi deli gibi övüp biz böyle mutluyuz işte biz sağlıklıyız vesaire desinler. Araştırmalara göre dostlarım dünyada obeziteden ölen insanların sayısı açlıktan ölen insanlarınkinden çok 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 daha fazla. Şu an yakalandığımız birçok hastalığın en büyük sebebi bile zaten yediğimiz içtiğimiz gıdalar. E durum böyleyken sen nasıl olur da yani hani obeziteyi övebiliyorsun ya. İşte tam da bunları düşünürken geçen bir dergi <laughs> haberine denk geldim ve dergide bildiğin obez bir kadın vardı. Bu dergiyi paylaşan gönderinin altında da işte insanlar birbirine girmiş. Olur diyenler var, olmaz diyenler var vesaire vesaire. Bak ben burada göz zevkinden falan bahsetmiyorum, yanlış anlamayın. Sadece bu tarz şeylerin çok tehlikeli olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ki bence obez manken olmaz yani, teknik olarak olmaz. Ben bu işin hani erbabı değilim ama olmaz. Bir de son zamanlarda şey falan da moda olmaya başladı. Bu koltuk altı kıllarını dahi sergileyen akımlar var ya. Ki almasınlar bak, buna bir şey demiyorum. Hatta kadınlar bazen bıyık bırakıyor işte ne bileyim. De, ya bu kadınlarla alakalı konuşuyorum genelde ama genelde onların başının altından çıkıyor. <laughs> Ben ne yapayım yani? <laughs> Daha sonra işte altına ben böyle bile güzelim yazıp böyle sosyal duyar kasıyorlar. Ya kusura bakma vallahi açık konuşacağım, nah güzelsin. <laughs> Dünyanın en büyük göz tecavüzcüsünün bile ilgisini çekmeyecek kadar çirkinleştirmişsin kendini. Bak çirkinsin falan demiyorum, kimse öyle bir şey söylemem. Hani asla öyle bir insan değilim. Çirkinleştirmişsin. Çünkü böyle yaparak hani farklı olmayı, farklı görünmeyi işte duyar kasacağını düşünüyorsun ama ister istemez kendine olan saygınlığın bitiyor. Beden olumlama. Biz bed- ya buna da geleceğim birazdan, merak etmeyin, bu politik doğruculuğun da içinden geçeceğim. Peki nereden çıktı bu tantana diye soracak olursanız dostlarım, tamamen üçüncü dalga feminazilerinden çıktı. Beden olumlama diye bir şey çıkardılar ve bunlar gitgide ünlenmeye başladı. Beden olumlama, kendinle barışık olma, kendinle barışık ol. Zaten bu lafı ben oldum olası sevemedim şahsi olarak. Kendinle barışık ol işte ne bileyim, kendini sevmelisin, barışık olmalısın. Bu nedir ya? Ya bak fark ettiniz mi? Bu lafı Kullanan insanların büyük bir çoğunluğu güçsüz ve hani affedersiniz ezik insanlar. Bir insan neden kendisiyle gereksiz yere barışık olsun ki? Kendinle ne zaman barışık olursun biliyor musun? Atıyorum mesela bir hastalığın vardır, gerçekten kilo veremiyorsundur veya sakatsındır. Ciddi bir problemin vardır yani hani genetik olabilir, doğuştan olabilir, sonradan olabilir. İşte o zaman kendinle barışık olabilirsin. Neden bu sefer kendinle barışık olman gerekiyor? Çünkü hayatın boyunca zaten bunu değiştiremeyeceksin. E, hayatın boyunca değiştiremeyeceğin bir şey için neden üzülesin? Diğer türlü yani insanlar kendisiyle barışık falan değil yani iradesizler. Bak lütfen bunu kimseyi aşağılamak olarak görmeyin. Benim de birçok konuda iradem hiç yok ve o konularda çok iradesiz ve güçsüz olduğumu kabul ediyorum. Gidip de kıçımdan <laughs> bahaneler falan uydurmuyorum. İşte tam da bu sebepten <laughs> ötürü dostlar şişman manken de olmaz. Şişmandan kastımı tekrardan söyleyeyim, yani obeziteden bahsediyorum. Birkaç kilo fazla da olanlar vesaire değil, herkesin var o kadar. Şişman sağlıklı diye bir şey de olmaz. Şişmansan nasıl <laughs> sağlıklı olabiliyorsun Allah aşkına? Bana birisi mantıklı bir açıklama yapsın. Nasıl olabiliyor ya? Ha bu her zayıf insan sağlıklı mı demek? Kesinlikle hayır. O bambaşka bir konu. Şişman olmayı neden bu kadar çok övüyorsunuz? Birilerine iyilik yaptığınızı falan mı düşünüyorsunuz böyle şişman insanlar ya siz böyle de iyisiniz diyerek? Neden yalan söylüyorsunuz? Dış görünüşten falan bahsetmiyorum bu arada. Hastalıklardan ve ciddi manada insanın psikolojisinden bahsediyorum. Ben hayatım boyunca açık konuşmak gerekirse öyle obezite kadar böyle hani fazla kilolu olmadım ama bir dönem bir dokuz on kilo fazlalığım vardı ve dokuz on kilo fazlalığım olduğunda bile gerçekten kendimi çok kötü hissediyordum. Yani bunu yapmayın insanlara. Şişman olduğu için hayatı boyunca koşamayan, ne giyse yakışmayan, her zaman bir mide rahatsızlığı olan insanlar ve çocuklar var. Bu çocuklar gittikleri ortamlarda dışlanıyorlar. Hayatları boyunca onu seven bir kız veya erkek çıkmıyor doğru dürüst. Ve sen birazcık olsun bu insanın iradesi varsa o iradenin içine sıçıyorsun. Bazen dünyanın gerçekleri diye bir şey vardır. İster kabul edin ister kabul etmeyin. üç beş kişi her konuda liberal diye tüm dünya öyle olmuyor. İnsanoğlu gözüne hoş geleni her zaman daha çok sever. Ya manipülasyonla alakalı bir kitap var ya, o kitabın üç dört tane maddesi sadece dış görünüşle alakalı. Dış görünüş insanlar üzerinde bu kadar etkili. Bir işe girerken bile çok etkili. Benim bununla alakalı bir tane videom da var. Onu da izleyebilirsiniz, dünyanın en büyük yalanı diye. Çok daha iyi anlarsınız. İnsan gözüne güzel gelmeyen şeye ilgi duymaz. Ha sen farklısındır, en yakın kankin farklıdır, o ayrı bir konu. Ama genel olarak obez olmak çok büyük bir dezavantajdır. Bakmayın o ne diyor gibi salak salak videolar çeken kanallara. Şişman olmanın sekiz <laughs> avantajı diye bir tane video yapmışlar. Girin izleyin videoyu. Şişman olmanın <laughs> avantajı olarak göbeğinin üzerine yemek koyabilirsin. Arabanın hep önünde oturabilirsin falan diyorlar. Aynen kanka, bunun yanında ne alıyorsun peki? İnsülin iğnesi, kalp damar tıkanıklığı, iki merdiven çıkınca başka yerden soluma hediye ediyoruz. Yani diyesi geliyor insanın. Yapmayın, yapmayın. Muhtemelen siz iyilik olsun diye söylüyorsunuz ama bu şirketler iyilik olsun diye söylemiyorlar ve siz de iyi bir şey yapmıyorsunuz. Yapmayın. İnsanların birazcık olsun kendini değiştirmek için iradeleri varsa bile Bunları görerek hiçbir hareket etmiyorlar. Peki şey sorabilirsiniz işte, yani o sence bunun alt nedenleri nedir? Neden bazı şirketler sırf bir iki tane fazladan ürün satmak için bu yollara başvursun ki? Şöyle ki dostlarım, bilgiye erişmek artık çok kolay. Benimle aynı yaşta veya benden büyük olan abiler ablalar daha iyi anlayacaklardır. Benim dönemimde internet çok fazla yaygın değildi. Bir şeyi araştırmak istediğimizde genelde kütüphaneye vesaire giderdik. Fakat günümüzde artık bu durum tam tersi. Bilgiye erişim inanılmaz şekilde kolay. Benim doksan yaşındaki dedem bile artık şekerin zararını, neyin içinde gluten olup olmadığını, işlenmiş gıdaların vücuduna olan etkisini bilebiliyor. Fast foodların zararlarını biliyor. E yıllarca bu firmalar insanlara kahvaltılık gevrek satmadı mı işte zayıflatıyor diye. Herkes insülin hastası oldu. İnternet bu kadar yaygın değilken sigara bile övülmedi mi? Marlboro'nun zamanında yaptığı bir reklam var. Ben onu izledim bu arada. Sigarayı öyle bir övüyor ki biraz daha abartsalar çocuğunuza falan, hatta bebeğinize içirin diyecekler. E neden? Çünkü insanlar bilinçsiz. Obez olan bir insan genelinden bahsediyorum bu arada. Hani bunu da yanlış anlamayın. Zaten benim kalbimi biliyorsunuz dostlar. Beni yanlış anlamazsınız diye düşünüyorum da. İşte dışarıdan gelen bir insan yanlış anlayabilir diye, hani beni anlayın diye uyarı yapmak istiyorum. Obez insanları işte ne bileyim bikini olsun, traplez elbise falan satamıyorlar o moda dergilerinde olan. E nasıl satacaklar bunu? Tabii ki şişman birini koyup aa işte bakın siz de giyinebilirsiniz, gayet de yakışıyor, işte şişman olmak sorun değil ki diyecekler. Bak tekrar söylüyorum, hastalığı olanlardan vesaire bahsetmiyorum. Bir insan elbette obezken de gayet bikini giyebilir, traplez elbise giyebilir. Bu normal, bu anormal olan hiçbir sıkıntısı olmayan insanlara bunu böyle empoze etmeye çalışmaları. Benim demek istediğimi anlayın, ondan sonra bir şey söyleyecekseniz söyleyin. Sizce zaten umurunda mı bu tarz firmaların insanların neyin yakışıp yakışmadığı? Kesinlikle değil. Lan olsa zaten obeziteyle alakalı daha fazla çalışma yapılıp toplum bilinçlendirilirdi. Yıllarca işte gevrek satmazlardı. iki üç tane fazladan bikini satacaklar, bir şey satacaklar diye böyle saçma sapan işlere girişmezlerdi. Bu insanların, bu şirketlerin tek derdi para. Sizi para olarak görüyorlar ve duygularınızı kullanıyorlar. Bunlara kanmayın dostlarım. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım kırıcı olmamışımdır ki dediğim gibi beni az çok tanıyorsunuzdur ve asla öyle bir niyetim olamaz. Özellikle bu tarz konularda. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizden değerli hiç kimse yok. Bunu da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.